Değerli temsilcileri, efendim hoş geldiniz. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün oldukça güzel ve verimli olduğuna inandığım, aynı zamanda ülkemizin aslında çokça ihtiyaç duyduğu, gerek ilçe ve il ekonomisinde, gerek bölge ekonomisinde, hatta biraz daha geniş ölçekte veya büyük ölçekte düşünüldüğünde ülke ekonomisinde ciddi manada katkıları olacak güzel bir bitkisel üretimin burada uygulanırlığına şahitlik etmek üzere toplanmış bulunuyoruz. Gayza köyümüzde 2021 yılından bu yana Batı Karadeniz Kalkınma Ajansımızın ve Ticaret Sanayi Odası, Safranbolu Ticaret Sanayi Odası Başkanlığımızın ortaklığında finansmanını bu müesseselerimizin üstlendiği, öte yandan Karabük Valiliğimizin, Safranbolu Kaymakamlığımızın, il ve ilçe Tarım ve Orman Müdürlüklerimizin de aynı zamanda projenin paydaşı olduğu projemizin üretim sürecine dair sahada incelemelerde bulunduk. Yaklaşık Gayza köyümüzün sınırları içerisinde yaklaşık 50 dekarlık alan içerisinde 15 dekarını safran çiçeğimizin, bitkimizin, geri kalan yaklaşık 30 veya 35, öyle mi müdürüm? Evet, 35 dekarının da dekarı içerisinde lavanta çiçeğinin üretildiği bir alan içerisinde incelemelerde bulunuyoruz. Tabii kıymetli basın mensupları, bu alan sadece herhangi bir bitkinin veya farklı muhtelif türdeki bitkilerin üretimine yönelik bir alanı oluşturmuyor. Aynı zamanda bir yönüyle ekoturizmin canlandırılması, öte yandan demonstrasyon alanı olması, öbür yandan da safran çiçeğinin veya buna benzer nitelik arz eden lavanta gibi bitkilerin üretimine yönelik merak uyandıran bitkilerimizin nasıl üretildiğine ilişkin oldukça yoğun bir turist akınına uğrayan beldemizdeki turistlerin de aynı zamanda bu alanda bilgilerinin arttırılması, bu alanda kendilerine bir görsel şölen sunulması adına da büyük bir önem taşıyor. Ben bu vesileyle bu projenin gerçekleşmesinde emeği geçen başta Kalkınma Ajansımız, Safranbolu Ticaret ve Sanayi Odamız başta olmak üzere projenin özellikle uygulama aşamasında, tatbikat aşamasında ve izlenmesinde ve sonuçlandırılmasında çokça emeği geçen kıymetli ilçe Tarım Orman Müdürümüze, İl Tarım ve Orman Müdürlüğümüzün kıymetli personellerine çok çok teşekkür ediyorum. Oldukça önemli ve stratejik bir proje. Şüphesiz ilçe olarak İsmini bu bitkiden alan bir bitki türünün üretiminin genişletilerek üretiminin yaygınlaştırılıyor olması aynı zamanda geleceğe hitap edebilecek bir stratejik hamle olması açısından da büyük bir önem arz ediyor. Ben bu vesileyle özellikle konunun önemine dikkat çekerek bu ifadeyi kullanıyorum. Dolayısıyla bu projemizin ve buna benzer diğer projelerimizin başta Safranbolu olmak üzere genel olarak ilimizde başta safran bitkisi olmak üzere diğer bitkilerin üretimine de bir teşvik ve bir vesile olmasını temenni ediyorum. Bir kez daha katkılarından, emeklerinden dolayı tüm kurumlarımıza, tüm ortak ve paydaş kurumlarımıza çok çok teşekkür ediyor. Başarılarının devamını diliyorum. İlimize, ilçemize, bölgemize hayırlı uğurlu olsun efendim. Sağ olun, var olun.
Sayın Başkan, siz de şeyler söylersiniz.
Kaymakamımız yeterince anlattı aslında. Onun üzerine biz şey yapmayalım, konuşmayalım. Yazılı bir açıklama vereceğiz.